Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Merhaba. Nasılsınız? İyi. Sizler?
Ee, rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir çağrıyı görünce mailimde dedim.
Geldiğiniz için. Eserlerinizi burada.
Sergi mekanı olarak.
Merhaba.
Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Estağfurullah, şey, harika bir iş yapmışsınız.
Güzel oldu.
Ee, İzmir güzel bir mekan daha kazanmış. Çünkü genelde bu tür restorasyon projelerinden sonra etrafı çevrilip neredeyse tekrar bir harabeye dönüşüyor.
Evet.
Yani şey, harika bir değerlendirme.
Olarak on sekizinci yüzyıldan günümüze tanıklık eden tarihi Kıllıoğlu Mesafe adlı sergiyle kutluyoruz. Seviyoruz.
Merhaba, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu mekanı e, bu hale getirip e, bize burada bir sergi açma fırsatı tanıyan Konak Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. on sekizinci yüzyıldan kalma olan bu mekanın günümüze, günümüzle e, bir aralık oluşturmasını ve bu boşluğu da e, mesafeyi kısaltmak amacıyla güncel sanat eserleriyle e, değerlendirmeyi düşündük.
Herkes hoş geldi. Ee, umarım buradan çok keyifli ayrılacağız. Ee, ben öncelikle Konak Belediyesi'ne ve belediye başkanımıza bu mekanı İzmir'e kazandırdığı için, çağdaş sanat mekanı uygulamalarına çok olanaklı bir e, mekan olduğu için burası. Teşekkür ediyorum. İlk sergiyi bizim de gerçekleştiriyor olmamız ayrıca çok keyif verdi bize. Ben tekrar teşekkür ediyorum e, hepinize, başkanımıza da.
Teşekkür ediyoruz. Ve şimdi bu mekanı
Sevgili konuklar, gerçekten Kemeraltı için, Basmane için çok tarihi bir günde hep birlikteyiz. Konağın tekrar sanatın, kültürün merkezi olması için yola çıkmıştık. Kemeraltı'nda Basmane'deki bu tarihi yapı stoğunun da restore edilerek halkın kullanımına açılması için yola çıkmıştık. Bugün bu iki amacımızı birlikte buluşturduğumuz bir binanın açılışını çok güzel bir sergiyle taçlandırmak bizim için de çok onur verici, gurur verici. Bugün burada bizimle olan meclis üyelerimiz, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz, sevgili muhtarlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri ve e, çok kıymetli bürokrat arkadaşlarım, bütün bu çalışmada çok yoğun çalışan arkadaşlarım ve siz sevgili e, komşularımız, sanatçılarımız bir arada olduğumuz için e, çok mutluyum. Mimar olarak ben öncelikle şunu söyleyeyim. Burada sanatçı mimar dostlarım da var. Önümüzdeki günlerde onların da eserleriyle umuyorum burası bir kere daha canlanacak, renklenecek. Mekanları yaşatmayı çok önemsiyoruz. Mekanları sadece bina olarak değil bir hafıza olarak görüyoruz. Geçmişten geleceğe aktarılan bir hafıza, bir mektup binalar. Bunların üstelik böyle modern dokunuşlarla çağın mimari anlayışına uygun bir şekilde restore edilerek tekrar tekrar yaşatılması, tekrar kullanıma sunulması çok kıymetli. Bugün aramızda yok herhalde ama ben mimar arkadaşımız bu e, binanın müellifi Zübeyda'ya da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kıymetli bir proje. Burası Gördüğünüz gibi aslında şeffaf, yani kendisini içe kapatmayan, aynı zamanda Basmane ile Anafartalar Caddesi ile de sürekli geçişkenliği sağlayan ve kapalı kapılar ardında değil, geçerken görebileceğiniz, hep içinde ne olduğunu hissedebileceğiniz bir mekan. Bu geçirgenliği de çok önemsiyoruz. Ben e, küratörümüz Ferhunde Algaç Meriç'e, koordinatörümüz Varol Topaç'a ve eserleriyle bu tarihi mekana çağdaş bir soluk kazandıran tüm sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Kentin mirasını özenle, sanatla ve kültürle buluşturma yolundaki çalışmalarımızın da hiç durmadan süreceğinin müjdesini buradan veriyorum. Hayırlı olsun yeni merkezimiz. Hep birlikte güzel günlerde kullanalım.
Sayın Yasin Uysallar, koordinatörümüz, sergimizin koordinatörü Varol Topaç ve küratörümüz Ferhunde Algaç Meriç.
Teşekkür ederiz.
Bu sergiyi gösterdiğinizde
Bir.
hayırlı ve uğurlu olması dileğinden muhtarımız, başkanımıza bu güzel açılış için çiçek. Altuniye Mahallesi muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. İnceliği ve nezaketinden dolayı devam edecek. Herkese keyifli, sanat dolu günler dileriz.
Su kulüpleri mekanın doğal yapısında kullanılan değil mi?
Evet.
Ee, evet, geliyormuş.
Şunlardan su geliyormuş.
Ben o
Teşekkür ederim. Ee, eserin ismi de gördüğünüz gibi Hatırlayan Makine.
Hmm.
Hatırlama durumunun sadece insana özel olmadığını, aynı zamanda mekanik bir sistemle de yapılabileceğini göstermeye çalıştım. Yani böyle bir mekanın daha uyumlu olacağını düşünerek böyle bir çalışma yaptım.
Teşekkür ederiz.
Bir enerjisi var ve bir motoru var.
Ee, elektrikle çalışıyor.
Ha.
Ee, hareket sensörü var. İzleyici karşısına geldiği zaman çalışmaya başlıyor.
Ha, yani karşısındaki gördüğünde harekete geçiyor.
Ha,
Evet.
güzelmiş.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Takunya sesleri hepsini yaptım.
Hmm.
Bir de şey, bir hafif koku duyabilirsiniz.
Nun verilerinden faydalanarak mülteci konulu bir para yüzeyi görüyorsunuz. Yıldızlara yolculuğun parası paramızın adı. Burası biliyorsunuz, ben biraz buranın güncel haline e, meşgul oldum bu projede. O da burası çok fazla göç alıyor.
Ee, ve o kişinin e, buraya gelmeden önceki ve sonraki temizlenirkenki o arınma düşüncelerini biraz yansıtmak istedim.
Hmm.
Evet.
Burası aslında su sarnıcı.
Evet.
Temiz su sarnıcı.
Güzel, değişik bir yorum olmuş.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben cam sanatçısıyım. Asıl malzemem camdır.
Hı hı.
Yani plastiği önemsemeyiz, daha böyle basit algılarız ama bu basitliğin e, dahil olma isteğini, bir mekana girme ve e, ne kadar yarışmak istese de yarışamayacağını ama e, kendince bir iddiası olan bir çalışma yapmak istedim. Yani binayla e, bütünleştirmek istedim.
Bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun, geldiğiniz için teşekkürler.
Acaba dedik yani burada e, yeni yaklaşımlar çünkü bu olması çok fazla yüksek.
Evet, evet. Aynen öyle.
Yarın gel bir fotoğraf çekelim istiyorum sen.